Artık Grandmaster Sprinkler'ım var. üç tane. Adminlerin güçlerini göster onlara. Galiba bu akşam çıldırıyor. Çıldır dostum ve lütfen Grandmaster'ı ver. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Grow a Garden'ın yeni update'ini inceleyeceğiz ve gördüğünüz gibi D J Kai çoktan bize müziğini tattırmaya başladı bile. Jander'in söylediğine göre arkadaşlar eski birkaç tane etkinliği kullanacağını söylüyor arkadaşlar. Yani bayağıdır görmediğimiz şeyleri görebiliriz. Taco eventi çok uzun zamandır görmedik. O gelirse bence çok güzel olur arkadaşlar. Ve ne geliyor? Ne geliyor? Kanlı baykuş geldi. Oh. Göster bize birini dostum. Aha. Sona doğru git diyor. Arkadaşlar yeşil ışık kırmızı ışık. Yeşil ışık kırmızı ışık oynuyoruz arkadaşlar. Çok iyi gidiyorum bence şu an. Bayağı odaklandık. Hadi arkana dön dostum. Aha. Coconut'ım Light Cycle Mutation'ını almış. Ha, bu veriyor galiba. Bilmiyorum. Aa, anladığıma göre galiba bu baykuş bize baktığında tüm her şey donuyor. Bakın arkadaşlar, her şey dondu. Tüm yıldızlar dondu. Kazanmamıza çok az kaldı. Geçtik. Geçtik. Kazandık arkadaşlar. Evet. Peki bunu kazanmamız bizim neyimize yarayacak? Hiçbir fikrim yok. Yeni gelen bir gear'lara bakalım. <laughs> Jander'in kendisi yapamıyormuş arkadaşlar. Helal olsun dostum. Nasıl yapamadığını çok merak ettim açıkçası. Bun Blossom mı almış? Coconut'ı mı almış? Light Cycle'ı. Keşke bunu yapmadan önce Sprinkler metodunu yapsaydım. Böylelikle büyük şeylerim olurdu ve onlar bu mutasyonu alabilirdi. Ama neyse, T-Rex'lerimle onları geçirmeye çalışırım. Ve son otuz saniyeleri kaldı yapamayanlar için. Umarım siz yapabilmişsinizdir arkadaşlar. Bence çok kolaydı. Son üç saniye kaldı diyecektim ve bir anda bitti. Aha, baykuşumuz gitti. Galiba sinirleniyormuş. Neden sinirleniyorsun dostum? Bu sadece bir oyun ve senin oyunun. Senin oyunun yani. Arkadaşlar gözüme bir şey çarptı. Yukarıda bir şey var. O yukarıdaki şeyin ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Anlayamadım ama. <laughs> O yukarıdaki şeyin ne olduğunu bilen birisi yorumlara yazabilir mi? Çok merak ettim. Ne olduğunu da anlayamadım yani. Ve arkadaşlar yeni bir tane daha geldi. Oo.
Hem yıldırım çarpıyor hem de galaktik olma şansı da geldi arkadaşlar. Çok iyi. Uçuyoruz. Artık metot erası geliyor yani. Olayı geliyor. Ve o olayları da genişletmeyi düşünüyorlarmış. Umarım güzel bir şey olur. Yani bu hafta dediğine göre çok az küçük şeylermiş gibi gözükecek ama diğer hafta çok daha kompleks olmaya başlayacakmış. Umarım artık zekamızı kullanmaya başlayabiliriz ve şans faktörünü daha da aza çekmiş olabiliriz. Çünkü bu oyun şu anda çok fazla şans içeriyor ve yani insanlar bu konuda çok şikayetçi. Bence de haklılar. Sonuçta bir oyunun tüm amacı şanstan ibaret olmamalı. Biraz da zekamızı kullanmamız gerekiyor. Ve aha, Jandal'ın kendisi geldi ve Jandal'ın kendisi, ne oluyor? Bende mi bug var? Aha. Level atlama lollipop'u geldi diyor. Hemen bakalım. Tek level atlatmaya <laughs> yarayan on milyar. Param yetmiyor. Param yetmiyor. Dünyanın en kötü gear'ı olabilir. Sadece bir arttırıyor arkadaşlar. Bir. Bir yani. Ve on milyar istiyor. Dünyanın en kötü şeylerinden biri falan fistan demek yerindedir. Yani kim niye onu alsın ki? Ve arkadaşlar benim beklediğim bir şey var. Bayağıdır hiç getirmediler ya da bunun getirileceğini de söylemediler ama bir tane özel meyveden onun üstündeki mutasyonu alıp başka bir meyveye geçirmek için bir gear gelirse çok güzel olur. Şansının ne kadar düşük olacağı fark etmez. Yani çok işe yarar, acayip fazla işe yarar diye düşünüyorum ben. Tabi Rainbow ve Gold'u geçirmek gibi saçma bir şey olmasın. Ama mesela ben bir tanesini Frozen'lı başka bir şey geçirebilmeliyim diye düşünmekteyim. Tamam, bu oyunun biraz akışını değiştirebilir ama mesela bunu yüzde sıfır nokta sıfır sıfır bir oranında verirlerse güzel olur. Ve tekrar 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 geldi. Jandal. Tekrar level atlama lollipop'u getirecek ya da Grandmaster Gear'ı getirirse çok güzel olur. Of of, adamın dibisin sen. Adamın dibisin sen. İstediğimiz şeyi getiriyor bu adam. Bu adam bizi duyuyor. Bu adam bizi duyuyor. Şimdi Grandmaster'ı mı getirecek? Godly geldi. Yani Godly de güzel de. Galiba herkesin artık bu metodları deneyebilmesini istiyor arkadaşlar. O yüzden bunları getirdiğini düşünmekteyim ben açıkçası. Yoksa bir anlamı yok bir anda bunu yapmasının. Ben Grandmaster hiç kullanmadım şu ana kadar. Kullanmak istiyorum. Yani onu da bir çekişle halledersin iki dakikada, değil mi? Ve arkadaşlar sonunda Void Touched da geldi. Az Solist geldi. Galiba bu akşam çıldırıyor. Çıldır dostum ve lütfen Grandmaster'ı ver. Çok iyi gözüküyor. Acayip iyi gözüküyor bence.
Ya daha fazla disco ya da daha fazla seed stocks dedi. Ben seed stocks'u tercih ediyorum. Hayır. Lütfen seed stock. Benim sugar apple'ım yok.
Ya hocam dalga mı geçiyorsun? Ben bunu mu kastettim sana ya?
Adminlerin güçlerini göster onlara.
Ben bunu mu kastettim? Bu ne böyle? Kim bu kadar abucu ne yapsın?
Kaç tane? Oha. Ben bunları alırım hocam.
Vallahi elim kırıldı arkadaşlar. Keşke autoclick açsaydım ya.
Dediğine göre diğer hafta on bin tane <laughs> havuç yapacaktı. Bence bu da yeterliydi baya. Aha, Beanstalk geldi arkadaşlar. Adamın dibi ya. İşime en çok yaramayan şeyi seçip verdi adam. Nerede bir tane yaşlı çilek? Bir tane büyük kozalak. Bunun Türkçesini bilmiyorum. Şeker elması. Çikolata yağmuru yapıyor zaten. Çikolata.
Her yere junk botlar gelmeye başladı arkadaşlar. Bunlar ne? Bana vurmayın. Burning Bud geldi arkadaşlar Stoğa. Hemen gidip alalım. Hemen gidip alalım. Hemen gidip alalım.
kırk milyonu verdim. Bam. Artık bir tane daha Burning Bud'ımız var arkadaşlar. üç kere. üç kere aldım arkadaşlar. Artık Grandmaster Sprinkler'ım var. üç tane. Ve Grandmaster Sprinkler'ı tekrar stoğa koydu. Hemen bunu da satın alalım. Hemen hemen hemen. Param kalmadı arkadaşlar. Param kalmadı. Ve D J Sam geldi arkadaşlar. Master Sprinkler gelmiş ama ilk önce buna bakmak istiyorum. Jump pad aldım galiba. Hemen bana verir misin? Bana Master Sprinkler'ımı verir misin? Kullanalım. O iyi. Bunda çok güzel parkur yapılır. Eğer nasıl parkur eğer nasıl parkur yapılırla alakalı bir video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. yirmi beş saniye kaldı arkadaşlar. Son on saniye kaldığında beraber geriye sayalım isterseniz. Çünkü Candel'in kendisi de ondan geriye saymaya başlayacağını söylüyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sonunda yeni gelen şey Garden Guide. Bu ne?
Tıklayalım. Bunlar benim profilim. Nasıl? Bunlar ne? Aa, katalog gibi bir şey bu. Neleri açtığımızla alakalı bu. Anladım. Çok iyi. Aha. Burada ne var? yüz backpack slotu açmak için bunları yapmamız lazım. yüz tane bundan, iki yüz bir. Anladım. Cooking kit verecekmiş. Pişirme kiti. Ama verdiği ödül de çok iyi. Silver Prismatic Seed Bag. Evet arkadaşlar, yeni videolarımın konusunu buldum. Artık diğer videolarda buradaki tüm her şeyi teker teker yapacağız. Yani ilk önce Common'dan başlayarak bunları bitireceğim. Tabii ki Common'ı tek videoda yapabilirim ama diğerlerini tek videoya sığdırabileceğimi düşünmüyorum. Yani bunları nasıl tek seferde yapayım? Bu ne işe yarıyor diyelim bu. Evet, büyülüymüş dediğine göre. Bunu büyük ve uzun yapabilirmişiz. Bana ödüller verilmiş eğer bunu büyütmeme yardım ederseniz. En fazla besleyene de en iyi ödülü vereceğini söylüyor. Prickly, prickly, prickly ve yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Bunu yeni gördüm. Romanesco. Artık Elder Strawberry en iyisi değil arkadaşlar. Prickly olarak bizim ne verebileceğimize bakalım. Kaktüs. Kaktüs verebiliriz arkadaşlar. O zaman kaktüs farmı yapmaya başlayabiliriz. Ve bir tane daha disco <laughs> yapacağını söylüyor. Hemen bir tane kaktüs. Kakao seed diye kaktüs. Ve anladığım kadarıyla update bu kadardı arkadaşlar. Bence güzel bir update'ti. Hepinizle tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.